Ortalama derece veya kötü çizen bir insanın çok güzel bölümlere girdiğini gördüm. Bilirsiniz çünkü bir insan ben yetenek sınavlarına hazırlanırken beni böyle karşısına alsaydı, bunları konuşsaydı ben ikna olurdum yani arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, ben Elif Akçakaya. Bugün T Y T puanının yetenek sınavı için önemlerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere Y K S'ye çok az kaldı ve bu süreçte hiç kimse T Y T'nin gerçekten o kadar önemli olduğunu bilmiyor ama bu konuda sizi uyarmak istedim. Eğer ben şu an yetenek sınavlarına hazırlanıyor olsam ve T Y T çok yaklaşmış olduğunu bilsem yapacağım şeylerden bahsetmek istiyorum. Ve bu videonun yetenek sınavlarına girecek herkese yardımcı olmasını istiyorum. Çünkü ben sınava hazırlanırken bunu söyleyen insanlar olsaydı ben de muhtemelen dikkate alırdım. Çünkü yetenek sınavlarının puanlandırılması yüzde altmış yetenek sınavı, yüzde kırk T Y T puanı olarak değerlendiriliyor. Ve bu yüzde kırk aslında küçültülmeyecek kadar büyük bir rakam. Çünkü yetenek sınavlarında herkes kursa gidiyor, herkes belli bir eğitim alıyor, herkesin kendine özgü bir tarzı var. Ama T Y T insanları çok daha öne atıyor. Ortalama derece veya kötü çizen bir insanın çok güzel bölümlere girdiğini gördüm. Mimar Sinan sınavında, e, derecede veya listede olan insanların çoğu T Y T'si yüksek olduğu için girdi. Çünkü dediğim gibi yüzde altmışlık kesim birbirine ne kadar yakınsa yüzde kırklık kesimin bir o kadar diğerlerinden ayrılacak şekilde olması gerekiyor. Bana diyebilirsiniz ki Elif, üç haftam var. Ben Y K S'yi yetiştirebilir miyim? Hayır, tabii ki yetiştiremezsiniz. Ama bu süreçte dikkat etmeniz gereken şey, kendinizi geliştirebileceğiniz ne kadar konu varsa o konulara çalışıp kendinizi hızlandırmanız. Ben size oturun derece yapın demiyorum. Mesela, e, O B P puanınız da önemli değil. Yani lise boyunca yaptığınız ortalamanız sayılmıyor arkadaşlar. En son derecede herkes aynıysa o puana bakılıyor. Hangisi daha fazlaysa o bir önceki insan oluyor. Diyelim ki hiçbir şekilde çalışmadınız bu <laughs> zamana kadar ve T Y T çok yakın. Ne yapmanız gerekiyor? Ve ben de bu şekilde davrandım. Hadi bakalım ben neler yaptım. Öncelikle arkadaşlar bu saatten sonra <laughs> kitap okunmaz. Ne yapmamız gerekiyor? Paragraf çözmemiz gerekiyor. Her gün düzenli bir şekilde paragraf çözün. Bazı konuları çalışın. Dil bilginiz iyiyse dil bilgisi çalışın. Soru kaçırmayacağınız yerlere çalışmaya çalışın aslında. Çünkü bir şeylerden eminsiniz ve emin olduğunuz şeyleri bile bazen yanlış yapabiliyorsunuz ama üzerine düşerseniz bunu en az seviyeye indirirsiniz. Ben şu an bir Y K S motivasyon konuşmacısı değilim. Ben şu an sadece sizin akademik başarınızı ilerletmeye çalışıyorum. Gerçekten buna emin olabilirsiniz. Çünkü bir insan ben yetenek sınavlarına hazırlanırken beni böyle karşısına alsaydı, bunları konuşsaydı ben ikna olurdum yani arkadaşlar. Çalışın. Bakın gerçekten çalışın. Üzülürsünüz. Ben şu şekilde çalıştım. Kursum zaten bana sürekli her hafta her hafta deneme yapıyordu. O yüzden denemeyle alakalı bir problemim yoktu. Ama puanlarım hep düşük geliyordu ve ben gerçekten denemelerden nefret eden bir insanım. Bazen odaklanmıyordum, bazen yarım bırakıyordum, bazen çözüyordum ama kafamı vermiyordum. Son üç haftada denemeleri tekrar ettim arkadaşlar. Dedim ki hangi soruları yanlış yaptım?
Yanlış yapabildiklerimi düzeltebiliyorsam onların üzerine biraz daha düşmeye çalıştım. Gerçekten çok zor ve çok sıkıcı bir süreç. Ama bu süreçte resme ara verip, üç haftada resme ara vermek size hiçbir şey kaybettirmiyor arkadaşlar. En fazla biraz eliniz soğur. iki üç gün pratik yaptıktan sonra tekrar aynı hale gelirsiniz zaten. üç hafta boyunca hiç mi elinde soru çözerken yanına bir şey karalamayacaksın yani. Mutlaka olacak. O yüzden resme ara verin arkadaşlar. üç hafta gerçekten önemli bir süreç değil. Ama Y K S'de yaptığınız bir puan eksik size en az üç kişinin gerisine atacak. Buna da emin olabilirsiniz. Bunları bu kadar canice söylemek istemiyorum ama maalesef bunların benim yüzleştiğim ve sınav sürecinde gerçekten karşıma çok defa çıkan bir şey oldu. Şimdi diyeceksiniz ki Elif sen kaç puan yaptın? Benim ham puanım, yani O B P'nin karıştırılmadığın hali iki yüz doksan puandı. Ve eğer yetenek sınavlarına girmek istiyorsanız benim tavsiyem en az üç yüz olmalı. Neden? Çünkü yetenek sınavlarında verilen konu, e, ve yani imgesel yerleştirme tarzınız. Eğer resminize güvenmiyorsanız, diyorsunuz ki ben resmime çok güvenmiyorum, çiziyorum ama olmuyor, bazen yapıyorum ama yanlışlar çıkıyor. T Y T çalışın. Gerçekten T Y T çalışın. Çünkü T Y T sizin garantiniz. Ben güzel çizen bir insan olduğumu düşünüyorum. Yetenek sınavlarına çok çalıştım. Ee, ama beni dereceye götüren şey T Y T puanım oldu. Marmara Üniversitesi'nde üç bölümde de ilk beşteydim ve bunun sebebi sadece T Y T. İnsanların puanlarına ve T Y T puanlarını karşılaştırdığınız zaman derecedeki insanların hep T Y T puanının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve bu tesadüf değil. O yüzden arkadaşlar resme bu sürede kısa bir ara veriyoruz. Ama dediğim gibi sıfır değil. Yapabileceğiniz ufak çizimler var. Zaten res-, e, ders çalışmaktan sıkıldığınız için eliniz zaten resme gidecek. Belki hiç resim çizmeyi de sevmiyorsunuz. O da size bir bahane olur yani resim çizmek için. Ama dediğim gibi arkadaşlar T Y T'ye önem gösterin. Çünkü ileride üzülmenizi istemiyorum. Yetenek sınavları sürecinde T Y T özellikle geçtikten sonra biraz daha yetenek sınavlarına yoğunlaşalım. Benim taktiklerimden, e, deneyimlerimden bahsedelim. Ve emin olun yetenek sınavları sandığınız kadar zor değil. Ne zaman sınava giriyorsunuz ve o kağıdı bitiriyorsunuz, o zaman anlıyorsunuz. Emin olun gerçekten. Bakalım yetenek sınavları bittiği zaman röportaj da yapmaya gideceğim. İnsanlara tepkisini ölçeriz. Ve bundan sonraki arkadaşlar için de bir yol çizmiş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.